Merhaba sevgili pati dostlarım. AkılPatisi yine karşınızda. Bugün çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Dijital paralar ve kripto paralar. Bu terimler size yabancı gelmiyor, değil mi? Son yıllarda herkes bu konu hakkında konuşuyor. Ama dijital paralar tam olarak ne? Nasıl çalışıyor? Neden bu kadar popüler oldu? Hadi birlikte keşfedelim. Bölüm bir. Dijital paraların yükselişi ve temelleri. Dijital para, kağıt ve madeni paraların yerini alan, tamamen elektronik ortamda var olan para birimidir. Kripto paralar ise bu dijital paraların özel bir türüdür ve blockchain teknolojisi ile çalışırlar. Yani merkezi bir banka ya da otorite olmadan güvenli ve şeffaf işlemler yapılmasına imkan verirler. Peki neden insanlar bu dijital paralara bu kadar ilgi gösteriyor? Çünkü büyük kazanç fırsatları sunuyorlar. Bitcoin, Ethereum gibi isimleri duymuşsunuzdur. İlk çıktıklarında fiyatları oldukça düşüktü ama zamanla milyonlarca kişiye servet kazandırdılar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var. Dijital paralar çok volatil, yani fiyatları çok hızlı değişebilir. Bu yüzden yatırım yaparken çok dikkatli olmalı. Sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar para koymalısınız. Ayrıca dijital paralarla ilgili dolandırıcılıklar ve sahtekarlıklar da oldukça yaygın. Sonuç olarak dijital paralar ve kripto paralar modern finansın heyecan verici ve karmaşık bir parçası haline geldi. Ama bu dünyaya adım atmadan önce mutlaka iyi araştırma yapmalısınız. Bölüm iki. Dijital paraların geleceği ve nasıl kazanılır? Bölüm ikiye hoş geldiniz. Şimdi ise bu dijital paraların geleceğine ve bu piyasadan nasıl kazanç sağlanabileceğine bakalım. Öncelikle blockchain teknolojisi çok daha fazla sektöre girmeye başladı. Sadece finans değil, sağlık, eğitim, oyun sektörü gibi alanlarda da kullanılıyor. Bu da dijital paraların değerini ve önemini artırıyor. Yatırımcılar için önemli olan ise doğru stratejileri geliştirmek. HODL dediğimiz tutmak stratejisi, yani uzun vadeli yatırım yapmak birçok kişiye büyük kazançlar getirdi. Diğer yandan günlük al-sat yaparak da para kazanmak mümkün ama riskler çok daha fazla. Kripto para piyasalarında dikkat edilmesi gereken önemli bir unsur da güvenlik. Cüzdanlarınızı ve hesaplarınızı korumak için iyi şifreler ve iki faktörlü doğrulama kullanmalısınız. Ayrıca bilinçsizce yatırım yapmak yerine piyasa haberlerini ve gelişmeleri yakından takip etmek büyük fark yaratır. Son olarak dijital para yatırımının sadece para kazanma amaçlı değil, finansal okuryazarlığı artırma ve teknolojiyi anlama açısından da önemli olduğunu unutmayın. Bölüm üç. N F T'ler ve dijital sanatın devrimi. Merhaba dostlar.
Dijital para dünyasının heyecan verici bir parçası olan N F T'lere bakalım şimdi. N F T nedir? Non-Fungible Token, yani değiştirilemez token. Basitçe dijital dünyada benzersiz ve sadece bir tane olan varlıklar yaratmanızı sağlıyor. Örneğin, bir dijital sanat eseri, müzik dosyası ya da hatta tweet bile N F T olabilir. Sanatçılar ve yaratıcılar artık eserlerini N F T olarak satarak gelir elde ediyorlar. Bazıları milyonlarca dolara alıcı buluyor. Tabii ki bu durum yeni fırsatlar ve yeni riskler anlamına geliyor. N F T'ler sayesinde sanat ve koleksiyon dünyası dijital çağa adım attı. Ancak N F T'lere yatırım yaparken dikkatli olmak lazım. Piyasada çok sayıda sahte ya da değersiz N F T olabilir. Bu yüzden iyice araştırmak şart. Sonuç olarak N F T'ler dijital varlıkların geleceğini şekillendiriyor ve finansal dünyaya yepyeni kapılar açıyor. Bölüm dört. Merkeziyetsiz Finans, DeFi ve bankacılığın geleceği. Tekrar merhaba. Şimdi ise merkeziyetsiz finans, yani DeFi kavramına göz atalım. Bildiğiniz gibi geleneksel bankacılık sisteminde işlemler bankalar ve aracı kurumlar tarafından kontrol edilir. DeFi ise bu aracıları ortadan kaldırıyor. Blok zinciri üzerinde çalışan DeFi uygulamaları, kullanıcıların doğrudan birbirleriyle kredi alıp vermesine, tasarruf yapmasına ya da yatırım yapmasına imkan tanıyor. Bu sistem, finansal hizmetlere erişimi kolaylaştırıyor ve daha demokratik hale getiriyor. DeFi projeleri hızla büyüyor ama dikkat! Burada da dolandırıcılık riski, teknik hatalar ve regülasyon eksikliği gibi sorunlar var. Yatırım yapmadan önce bu riskleri anlamak çok önemli. Merkeziyetsiz finans, geleceğin bankacılığı olabilir ve finans dünyasında devrim yaratabilir. Bölüm beş. Dijital para ve kripto paralarla ilgili yasal düzenlemeler. Son bölümde ise dijital paraların yasal boyutunu inceleyelim. Dijital para piyasası büyüdükçe devletler ve uluslararası kuruluşlar bu alanı düzenlemeye çalışıyor. Bazı ülkeler kripto paraları yasaklarken bazıları regüle edip kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bu durum yatırımcılar için büyük bir belirsizlik kaynağı. Yasal düzenlemeler dijital paraların meşruiyetini artırabilir ve dolandırıcılıkları azaltabilir. Ancak aşırı kısıtlamalar piyasanın gelişimini engelleyebilir. Bu yüzden dijital para dünyasında yatırımlar yaparken hem teknolojik hem de yasal gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Bölüm altı. Metaverse ve dijital ekonominin yeni boyutu.
Merhaba dostlar. Dijital paralarla ilgili konuşurken Metaverse kavramını atlamak olmaz. Metaverse, sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle oluşturulan dijital evrenler demek. Burada insanlar avatarlarıyla dolaşıyor, sosyalleşiyor, çalışıyor ve alışveriş yapıyor. Metaverse içinde dijital varlıklar büyük önem taşıyor. İşte tam da burada kripto paralar ve N F T'ler devreye giriyor. Metaverse ekonomisinde kullanılan paralar genellikle kripto temelli oluyor. Sanal arsalar, dijital kıyafetler, koleksiyonlar N F T olarak satılıyor. Bu yeni dijital dünya, ekonomi, eğlence ve sosyal yaşamın tamamen farklılaşacağı bir gelecek vaat ediyor. Ancak Metaverse'nin tam anlamıyla yaygınlaşması için teknolojik altyapının gelişmesi, regülasyonların netleşmesi ve toplumun bu dijital dönüşüme uyum sağlaması gerekiyor. Yani Metaverse, dijital paralarla birleşince yepyeni bir ekonomik ekosistem yaratıyor. Bu da yatırımcılar ve teknoloji meraklıları için dev bir fırsat ve keşfedilecek büyük bir alan anlamına geliyor. İşte dostlar, dijital para ve kripto paralarla ilgili bilmeniz gereken temel noktalar bunlar. Teknoloji ilerledikçe finans dünyası da hızla değişiyor. Akıl Patisi olarak sizlere en güncel ve faydalı bilgileri sunmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum miyav dostlarım.